Selam. Bu videoya girdiğine göre ya birikim yapmak istiyorsun ya da benim gibi iflah olmaz bir alışveriş bağımlısısın ve bu videoda bunu çözeceğimizi umuyorum. İlk olarak ülkemizin ekonomisini düşündüğümüz zaman kendimize bir birikim yapmak ve o birikimi sabit tutabilmek veya daha da arttırabilmek bizim için aslında zor bir şey. Çünkü genel olarak baktığımızda her şeye çok fazla para gidiyor ve bir şeyler aldığınızda kendinize gerçekten hani 1000 lira 2000 lira gibi şeyler, hani bir tişört aldığınızda bile gözden çıkarılabilir veya normal bir fiyatmış gibi görünüyor ama aslında değil ve artık bu durum bizi bilinçli bir tüketici olmaya itiyor. Çünkü aldığımız her şeyin kalitesine, içeriğine, işte bir şeylerine bakmak zorundayız. Çünkü verdiğimiz paranın kıymeti çoğu zaman bize geri dönmüyor ve bunun için de bilinçli bir tüketici olmamız, markaları araştırmamız, insanların yorumlarına daha sık yer vermemiz ama influencerların yorumlarına yer vermememiz gibi bazı şeylerle yüzleşmek durumundayız ve bugün gerçekten nasıl daha az para harcarız ve nasıl paramızı daha verimli harcarız bunu aslında kovalıyoruz. Ben birkaç tane böyle kendime madde oluşturdum. Şöyle bir liste yapıp kozmetikten bahsedeceğim, kıyafetlerden bahsedeceğim, kahvelerden bahsedeceğim. İçtiğimiz kahvelerin bile aslında ekonomimize, cebimize büyük bir zararı var. Onlardan bahsedeceğim. Ama hemen öncesinde siz para biriktirmek için ne tarz taktikler üretiyorsunuz? Ne tarz harcamalar yaparken kendinizi frenliyor veya frenlemiyorsunuz? Para biriktirmek isteyen, daha fazla parasını ya da verimli kullanmak isteyen insanlara tavsiyeleriniz nelerdir? Aşağıya umarım benimle paylaşırsınız, yorumlar olarak bırakırsınız. Şimdi ben ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Daha öncesinde her zaman şöyle düşünüyordum. Mesela arkadaşlarım beni dışarıya çağırıyordu ve önemli büyük bir event vardı diyelim ki. Diyelim ki konser ama çok ilgimi çeken bir konser değil de birazcık daha böyle olsa da olur olmasa da olur bir konser. Genelde ona gitmek yerine şey diyordum. Ya abi gider Fenty'den bir tane ruj alırım onun yerine. Hiç tanımadığım etmediğim konserde ne yapacağım diyordum. Ve o konsere gitmiyordum. Veya atıyorum farklı bir etkinlik olduğu zaman arkadaşlarım hadi gel dediğinde ya üf, hani gerek yok falan diyordum. Halbuki hani maddi olarak ona erişebiliyordum. Ama yine de kendime atıyorum bir elbise almak, bir kıyafet almak, işte ne bileyim bir makyaj malzemesi almak, ayakkabı almak bana daha öncelik geliyordu. Ve yaklaşık 25 yaşına <laughs> geldiğimde bu mentaliteden sıyrıldım. Çünkü şunu fark ettim. Önemli olan o etkinlik değil, o konser değil. Önemli olan arkadaşlarımla geçirdiğim anı. Anılar paradan, bir makyaj malzemesinden, bir ayakkabıdan, çantadan, kıyafetten daha önemli. O yüzden şu an mesela çok fazla hoşuma gitmeyen konserlere, yine hani hiç alakam olmayan konserlere gitmiyorum. Ya da işte ne bileyim bir tatil, hiç alakam olmadığı bir tatilse o tatile çıkmıyorum. Ama yine de bu mentaliteden kurtuldum. Anıların daha önemli olduğunu ve paramın önceliğinin aslında arkadaşlarımla geçireceğim vakte gitmesi gerektiğini fark ettiğimden beri arkadaşlarımla çok alakasız olan konserlere, etkinliklere de gitmeye karar verdim ve Birkaç kere de gittim bu arada. Hani yine arkadaşlarımla eğlendiğim için eğlendim. O yüzden onları da hatırlayacağım her zaman. O yüzden anılar dediğim gibi daha önemli. Şimdi koyduğum, aslında bu ay benim de sizlerle birlikte koyduğum büyük bir hedefim var ve umuyorum ki siz de benimle bu videodan sonra o hedefi koyup ilerletirsiniz. Birikim yapmak istiyorum ve birikim hedefi koymak ve bunu asla ama asla aksatmamak istiyorum. Kredi kartı taksidi gibi düşünün. Bildiğiniz benim maaşımdan 10.000 lira düşünün. 10.000 lirayı her ay bir köşeye koyacağım ve bunu asla aksatmayacağım. Ne olursa olsun o 10.000 lira benim birikim hesabıma gidecek. Tabii çok ekstrem bir şey olur, o ayrı bir konu ama ekstrem ekstrem bir şey olmadığı sürece o 10.000 lira her ay benim birikim hesabıma euro olarak mı alacağım, faizli mi atacağım, altın mı alacağım, ne yapacaksam artık bir şekilde birikim hesabımda duracak. Bunu aksatmamak çok önemli. Çünkü bunu her seferinde söylüyorum kendime. İşte tamam hani bu ay gerçekten 10.000 lira koyalım yana diyorum ve daha sonrasında da koymuyorum. Koymadığım için de artık kendime böyle buna fixledim. Bu bir emir gibi kendime. Gerçekten emir demiri kessin ve ben o 10.000 lirayı kesinlikle birikim hesabıma koyayım istiyorum. Ha 10.000 lira 10.000 lira çok bir şey değiştirir mi Sıla diye düşünüyor olabilirsiniz. Değiştirir. Benim için gerçekten iyi bir birikim hesabı ve bir kadın olarak aslında bir güvencem olması orada yanda benim için çok şey değiştirir. Sizin için de değiştireceğini biliyorum. Yine bir kadın olarak aslında en büyük zorluk çektiğimiz alanlardan birisi kozmetik ürünleri ve bu konudaki tüketim çılgınlığı. Şimdi şöyle, eskiden ben her influencer'ı takip ederdim. TikTok'ta işte sayfada kaydırırken gördüğüm ürünleri kesinlikle almalıyım diye kaydeder ve sonrasında da alırdım hemen. Bu büyük bir sorun. Maddiyatınız aslında sizin yetse bile yetmese bile, Karun kadar zengin olsanız bile bu büyük bir sorun. Neden? Çünkü ürünler sizin evinizde, dolaplarınızda, çekmecenizde, herhangi bir yerde biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor, biriktikçe birikiyor. Ne oluyor? Hani diyorsunuz ya mesela 100 liraya güneş kremi aldım. Sallıyorum şu an, 100 liraya <laughs> güneş kremi alamazsınız ama 100 liraya güneş kremi aldım. Bir daha bu paraya bulamam. O yüzden almış olduğum iyi oldu. Stoklu bir şekilde dursun diyorsunuz. Ve 5 tane güneş kremi alıyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Daha sonrasında bu güneş kremlerinin bir tanesini bitirmek zaten 6-7 ay sürdüğü için o kalan güneş kremleri sizin dolabınızda çürümeye başlıyor, bozuluyor, bozuluyor, bozuluyor ve daha sonrasında siz o güneş kremini 100 liraya aldığınız halde bile kullanamıyorsunuz. Ya da kullansanız da normal sıfır bir ürünü açtığınız kadar verimli bir şekilde kullanamıyorsunuz. Raf ömrünü doldurmuş oluyor çünkü o ürün ve boş yere hem çekmecenizde yer kaplamış oldu, hem 100 liranızdan oldunuz, hem de ürün bozuldu. Belki de bunu bozulurken yüzünüze sürürken keşfettiniz ve yüzünüzde bir zarara sebebiyet verdi. O yüzden stoklu gidecekseniz bile ürünlerde tüm kozmetik ürünlerinizi, parfümünüzü, güneş kremlerinizi, cilt bakımlarınızı, makyajlarınızı hepsini bir koltuğa yığın, tamam mı? Ya da bir yatağa yığın. Hepsini.
Hepsini görebileceğiniz şekilde kategorize bir şekilde yığın onları işte. Rujlar kategorisi, güneş kremleri kategorisi, kapatıcılar kategorisi gibi düşünün. Ve daha sonrasında ne kadar fazla ürününüz olduğunu görün. Bir kategoride 2 tane ürününüz varsa bu fazla ürün demektir. Stoklu gitmek gerçekten bu ekonomide mantıklı gibi geliyor olabilir size. Çok haklı da olabilirsiniz. Bazı konularda stoklu gitmek iyi oluyor. Mesela lip balm dediğiniz şeyi ben bu ay bir tane lip balm bitirdim. Hatta 2 tane lip balm bitirdim sanırım. Hani bazı ürün kategorilerinde stoklu gidebilirsiniz ama onda bile mantıklı stoklar elde edin kendinize. Ben bunu başaramıyorum mesela ve başarmak için makyaj koleksiyonum ne hale geldi diye bir video çektim. Ve o videoda fark ettim ne kadar çok ürünümün olduğunu ve ne kadar onlara aslında ihtiyacım olmadığını. Moralim bozulduğunda, sıkıldığımda, bir şey yapmak istediğimde, hayatımda bir heyecan olsun istediğimde bir şeylere alışveriş yapıyorum. Ve hani atıyorum güneş kremi, tamam okey kullanırım. Hani bir noktada kullanacağım, yine güneş kreminden <laughs> örnek veriyorum ama abi hani o kargoyu beklemek, o kargonun gelmesi, o paketi açmam benim için küçük bir mutluluk kaynağı oluyordu. Ve hani şey diyordum ya, mutlu olmak için ödenilebilir bir para diyordum her şeye. Çalışıyorum, kazanıyorum, alayım diyordum her şeye. Ama o para dolabımda çürüyor aslında ve gerçekten ben o paketi açtıktan sonra, ürüne bir baktıktan sonra, inceledikten sonra bir köşeye bırakıyorum ve sonrasında yine sıkılmaya başlıyorum ve yine bir alışveriş yapıyorum. Bunun bir sonu yok. Gerçekten bunun bir sonu yok. Yeni kıyafet aldığınızda, yeni ayakkabı aldığınızda, çanta aldığınızda bunun bir sonu yok. Siz sürekli mutlu oldukça, mutlu oldukça, mutlu oldukça bir sonu gelmiyor. Hatta bir spoiler vereyim. Bir süre sonra artık aldığınız şeyler sizi heyecanlandırmamaya başlıyor. Yani küçükken mesela bir ayakkabı alındığında ben o kadar mutlu olurdum ki o ayakkabıyı evde de giyerdim bir süre. Ama şu an hani yeni bir ayakkabımı aldığımda hani maksimum bir gün ayağıma bakıp aa güzelmiş falan derim. Ama artık hani beni heyecanlandırmıyor. Yeni bir güneş kremi almak, yeni bir makyaj malzemesi almak, yeni bir şey beni heyecanlandırmıyor. Ve bu aslında ne kadar çok buna bağımlı olduğumu gösteriyor. Artık gerçekten bunu sadece almak için alıyorum. Güzel bir markanın güzel bir ürünü. Okey, tamam, kaliteli, güzel. Ama gerek yok ki. Yani düşünüyorum, lip balm kategorisinde bir sürü Laneige marka, Rhode marka, bir sürü lüks kategori marka ürün var. Ama gerek yok ki. Zaten gidiyorum yine aynı ruju sürüyorum. Veya yine aynı ruju sürmesem bile, onları da sürsem bile hayatımda pembe ruj sürdüğümde veya yavru ağzı ruj sürdüğümde değişen hiçbir şey yok. Bunu fark ettiğinizde büyük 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 bir şey kazanmış oluyorsunuz. Aslında alışveriş bilinci kazanmış oluyorsunuz. Dediğim gibi bir koltuğa tüm makyaj malzemelerini, kozmetiklerinizi, her şeyinizi dizdiğinizde, cilt bakımlarınızı bilmem ne, ne kadar çok ürününüz olduğunu fark edeceksiniz. Yine kıstas olarak şunu söylüyorum. Bir kategoriden iki tane ürününüz varsa, biri açıksa, birisi stok olarak duruyorsa bu yeterli. Daha fazlasına ihtiyacınız yok. Bir tane açık ürününüz varsa ve stoğunuz yoksa bu çok iyi. Daha fazla uğraşmanıza gerek yok. Ama yığınlar dolusu bir ürününüz, ürün kategoriniz, gamınız varsa Bir sorun var. Onu irdeleyin. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ben genelde videolarımda böyle renk, düz renk, basic kıyafetler kullanıyorum. Her zaman tişörtüm genelde böyle bir renk ve o da genelde tenime yakışan bir renk olmasına özen gösteririm. Öyle bir renk basic bir tişört olur. Genelde alt giyim olarak da şortlarım genelde basic'tir. Ya da işte keten şort aldıysam, değişik bir şey aldıysam onu gerçekten giyebileceğim parçaları düşünerek alırım. Ya da kumaş pantolon aldıysam tüm kumaş pantolonlarımın en azından uyacağı bir iki tane kıyafet parçası seçeneğim vardır. Bu şekilde kombinlerimi karışık yapabiliyorum ve bu çok işime geliyor. Artık kıyafet alırken sadece buna da bakmıyorum. Eskiden sadece basic kıyafetlere bakıyordum. Aa güzel diyordum. Mesela üstümdekini Trendyol'dan maksimum 100 liraya falan almışımdır zamanında. Aa güzel diyordum. Bunu alabilirim. Bu basic. Bunu kombinleyebilirim. Bu benim ten rengime yakışır diyordum ve alıyordum. Artık bir tane daha kriterim var kıyafet alırken. Artık pamuk oranına, ketense keten oranına kıyafetlerde dikkat ediyorum. Hatta birkaç tane TikTok'ta böyle bilinçli alışveriş yapabileceğiniz, atıyorum mesela bir pantolon alacaksınız. O pantolonun deseninin düzgün olması gerektiğini gösteren birkaç hesap var. Onlara da bakıyorum. Polyester oranına çok dikkat ediyorum kıyafetlerde. Atıyorum bir kıyafet %60 polyesterse direkt hani ne kadar güzel olursa olsun, bana ne kadar yakışacağını düşünürsem düşüneyim, onu bir köşeye bırakıyorum. Çünkü polyester dediğiniz şey sizin sağlığınıza inanılmaz zararlı, inanılmaz kanserojen bir şey, inanılmaz para israfı çünkü direkt çöp oluyor bir iki yıkamadan sonra. Polyester olan her şeyden uzak duruyorum. Ürünlerimin genelde işte kıyafetse pamuklu olmasına dikkat ediyorum. Pamukluysa genelde biraz daha sağlam oluyor. Bu hani marka bazında da konuşmuyorum bu arada. Çok ünlü, çok pahalı markalarda bile polyester görüyorsunuz. Ben genelde artık içeriği okumayı öğrendim ve zaten istediğim bir tane lacivert düz tişörtse bunu gidip işte Bershka'da da bulurum, Zara'da da bulurum, Stradivarius'ta da bulurum, her yerde bulurum. Artık zaten moda o kadar çok tek tipleşti ki eskiden hani farklı mağazalara girdiğinizde farklı style'lar görürdünüz. Şimdi öyle bir şey yok zaten. O yüzden ihtiyacım da yok buna. Hani gidip de atıyorum sırf aa bu çok güzel, bunun şurasında şu var diye polyesteri alıp iki kullanımda onu çöpe atmak hem doğaya çok zararlı, hem cebime çok zararlı, hem de mentaliteme çok zararlı. Her gün farklı giyeyim, her güne farklı bir kombinim olsun kafasını açtım birazcık. Çünkü zarar veriyor ya. Bir süre sonra size gerçekten zarar veriyor. Onu yapamadığınızda, yapmaya bir şekilde fırsatınız olmadığında sizi mental olarak yiyor ve para sizin mentalitenizden daha önemli değil. Harcayabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde harcayabiliyorsunuz ama harcadığınız zaman giden yerler, giden gamlar gerçekten önemli. Buna bakılması gerekiyor bir noktada. Yine kozmetik ürünlerine bir noktada geri döneceğim. Çünkü benim en çok zorlandığım kategorilerden birisi kozmetik ürünleri bu konuda. Kozmetik ürünlerini eğer çok fazla stokluyorsanız, Ve çok fazla almak istiyorsanız, hevesiniz varsa Project Pan yapın. Çok ciddiyim, çok kolay bir çözüm. Project Pan yapın. Project Pan bu arada şu, benim kanalımda videoları var, bayağı bir izleyebilirsiniz. Şöyle bir şey, ürününüzü bitirmek için bir projeye giriyorsunuz. Bir far paleti bitireceksiniz mesela. O far paletini bir yıl boyunca bitene kadar artık neyse hedefiniz kullanıyorsunuz ve başka hiçbir şey kullanmıyorsunuz. O bittiğinde anlıyorsunuz ki bir far paleti bir yılda bitiyormuş en az. Bir kapatıcı 4-5 ay gidiyormuş. Bir lip balm bir ayda bitebiliyormuş. Ama bir ruj 1,5 yılda, 2 yılda bitebiliyormuş. Demek ki bunları öğrenmek bize katkı sağlıyor. Neden? Ben şu an bir kozmetik alışveriş yerine girdiğimde, atıyorum bir Sephora'da gezerken bir far paleti çok hoşuma gittiğinde şey diyorum. Sıla salaklaşma, evinde 4 tane far paleti var ve bunları bitirmen zaten senin 4 yıl alacak. Abi 4 yıl yaşayacağının garantisi bile yok. Hani kendine gel diyorum ve far paletini almadan uzaklaşıyorum oradan. Bu Project Pan muhabbeti bu arada şöyle bir şey de olabiliyor. Mesela benim işte çok fazla açık kapatıcım vardı ve onları bitirdim Project Pan'le. Ve çok istediğim bir kapatıcı var. Normalde o parayı vermem ona ama çok istiyorum ve tüm kapatıcılarım bitmiş. Kaliteli de bir kapatıcı sallıyorum. Onu alıyorum mesela. Ve onu gerçekten sevdiğim için, yine her gün onu kullanacağım için o parasının karşılığını da alıyorum. Çünkü atıyorum 5 tane farklı markanın dandik dandik kapatıcılarını bitiriyor olsam ve bitiremeyeceğim için onlar bir şekilde bozulsalar daha büyük para harcamış olacağım. Bir tanesine odaklanıp gerçekten onu bitirip paramın karşılığını alıp bir köşeye bırakmak, çöpe atmak bitenler olarak benim için çok daha kafi. O yüzden Project Pan yapın. Yapmayı başaramıyorsanız hani en azından böyle bir motivasyon olması için size Project Pan videolarını izleyin ve görün. Hani bir ruj ne kadar sürede bitiyor, bir allık ne kadar sürede bitiyor, bir fondöten sizinle kaç yıl kalıyor. Çünkü kozmetik alışverişleri biraz daha küçük ve yer kaplamayan şeyler oldukları için aldıkça alıyorsunuz. Ama mesela taşınsam ben bugün taşınamam abi, çünkü o kadar çok küçük küçük incik cincik eşyalarım var ki ya kaybolurlar ya zarar görürler. Hani o mentaliteden sıyrılmak çok önemli. Ben biraz biraz kendimi ondan sıyırıyor gibiyim. Umarım çok başarabilirim. Sadece ihtiyacım olan şeyleri alıyorum. Evdeki şeyleri düşünüp ona göre alışveriş yapıyorum artık. Teknolojik aletler konusunda bilmiyorum nasıl harcamalarınız ama ben bir telefon aldıysam o telefon gerçekten kullanılamayacak hale gelene kadar o telefonla idare ediyorum. Şu an mesela iPhone 13 mini'm var. Daha öncesinde de 8'im vardı ve 8'i babama verdim mesela. Öyle işliyor bizdeki şey. Çünkü bir teknolojik aletin yapımında kullanılan su, israf olan doğal kaynaklar, hepsini düşündüğünüzde abi benim 13 minim var ve bu telefon beni çok güzel idare ediyor. Kamerası hala çok güzel. WhatsApp'ta konuşabiliyorum, Instagram'da, TikTok'ta gezebiliyorum. Herhangi bir problem yaratmıyor bana. O zaman niye yenisi çıktı diye değiştireyim ki? Çünkü yeni çıkan telefon da benim telefonumdan çok farklı olmayacak ve 100 bin lirayı kesinlikle hak etmeyecek. Yani böyle düşündüğünüz zaman, bu mentaliteye girdiğiniz zaman gerçekten çok kaliteli teknolojik aletler alarak bunu çözebilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli birkaç teknolojik Aletiniz olsun. Her ihtiyacınız olan kategoride size hizmet edebilsin. Yeter. Gerekli olan tek şey bu zaten. Mesela şu an bu videoyu çektiğim kamerayı ben yaklaşık 5 mi 6 mı pandemi döneminden önce aldım galiba. Yani düşünün ne kadar süredir çekiyorum ve herhangi bir problem yaşamıyorum. O yüzden yenisini almaya da gerek duymuyorum. Çünkü zaten benim hizmetime karşılık veriyor. Neden daha iyisini alayım ki şu noktada? Hani belki tamam okey kanalımda bir böyle çok çözünürlüklü bir şey gerektiren bir şey yapsam okey derdim, alırdım. Ama şu an zaten bu benim için yeterli. Daha fazlasını almama gerek yok. Böyle düşünün. Her dışarı çıktığınızda kahve içmek zorunda değilsiniz. <laughs> Bu konuda bir hemfikir olabilir miyiz? Her dışarı çıkıldığında kahve içmek zorunda değiliz. Ben de öyle bir mentalite de vardı mesela. Sadece dışarıda yürüyüşe çıkmak istiyorum ve yürüyüşe çıkıyorum. Dönerken de bakıyorum bir yerde kahve dükkanı var. Hemen giriyorum ve kahve alıyorum. Kahvemle birlikte dönüyorum. Gerek yok abi. Hani yanına su al veya almadıysan da dışarıdan su iç. Yani kahve zaten zararlı bir şey. Ama hani onu da geçtim. Tabii ki de kahve içmeyin hiçbir zaman falan demiyorum. Ama yani salak saçma şeylerden dolayı kendinizi ödüllendirmek için sürekli kahve içtiğiniz zaman yani o parayı çok daha iyi şeylere harcayabilirsiniz. Sallıyorum bir kahve 150-200 liraysa o 200 lirayı biriktirerek bir hafta sonunda atıyorum 5 kere içmeyeceksiniz. Güzel bir şey alabilecek paranız olacak. Yani bu kendinizi kısıtlayın, asla kahve içmeyin falan gibi bir şey değil ama şu noktada zaten hani içtiğimiz yerlerdeki kahveler de kaliteli kahveler değil zaten. <laughs> Onları da düşününce yani yanınıza kendi içeceğinizi almak çok daha mantıklı. Bu şey demek değil bu arada. Başa dönüyorum anılar daha değerli muhabbetine. Arkadaşınızla oturacaksınızdır. Bir keyif kahvesi yapacaksınızdır. Sohbet muhabbet edeceksinizdir. Bir kafede buluşmuşsunuzdur. O apayrı bir şey. Benim dediğim daha ziyade hadi şunu başardım, hadi kahve içeyim gibi bir şey. Mesela atıyorum ben kitap satıyorum. Kitabı kargoya götürüyorum, bırakıyorum. Sonrasında diyorum ki buraya kadar yürüdüm. Hadi kendime bir kahve ısmarlayayım diyorum. Sonra o kitabın <laughs> sattığım parasını kahve içerek kullanmış oluyorum. O zaman hani hiç kitabı satmasaydın ablacığım. Hani hiç gerek yoktu. Bu mantıkla ilerlediğinizde gerek olmadığı sürece, dediğim gibi arkadaşlarınızla sosyalleşmediğiniz sürece bilmem ne, çok gereksiz kahve almayın ya da içecek alışkanlığınız neyse artık ondan almayın. Gerek yok çünkü. Gerçekten düşününce gerek yok. Son olarak söyleyeceğim bir tane daha madde var. Bence paranızın çok iyi bir şekilde ilerleyebileceği ve gerçekten aslında kaynak olarak da bizi rahatlatacak bir şey bu. Genel olarak, ülke olarak. İkinci el alışveriş yapmak ve ikinci el ürün satmak. Bence bu çok önemli bir şey. Şöyle ki ben 2014'te kitap okumaya başladım ve 2014'ten beri okuduğum kitaplar eğer bir daha okumayacağım kitaplarsa veya videolarımda yeterince gösterdiysem artık gerek yoksa Satıyorum kitaplarımı. Neden? Çünkü kitaplığımda kalırlarsa bir, yer kaplayacaklar. İki, başka insanlar aynı kitapları daha pahalıya alacaklar ve sıfırını alacaklar, daha çok kaynak tüketilecek. Üç, benim elimde o kitap ne kadar süre kalacak ki? Hani bir noktada sararacak, bir şey olacak, zarar görecek ve zaten artık okumayacağım. Hani bu şey gibi, bisküvi yiyip poşetini bırakmanız gibi. Onun içeriğini tükettim ben zaten. Yıllar sonra tekrar okumayacağım çünkü okuyacağım 100 tane daha kitabım var. Ciddi anlamda bunları düşündüğümde ikinci el alışverişin çok önemli olduğunu fark ettim. Ben de bir şey alırken mesela bir kitap alacaksam ve kitap yeni çıkmış bir kitapsa veya yeni çıkmamış bir kitap bile olsa önce ikinci el kitap satış sitelerine bakıyorum. Baktım oradaki kitaplar çok yıpranık, hoşuma gitmiyor, sararmış, solmuş, çok kötü durumdalar. O zaman almıyorum ama genel olarak ikinci el kitapları almaya daha çok hevesliyim açıkçası. Çünkü zaten hani o paranın daha azını vererek aynı içeriğe ulaşıyorsunuz ve daha az kaynak kullanılmış oluyor. Yine aynı şekilde mesela makyaj malzemelerimi kullanmıyorum. Sallıyorum rujları beğenmiyorsam öncesinde ben bir denemek için ruj fırçasıyla kullanıyorum ki dudağıma direkt sürmeyeyim. Rujun rengini ten rengime hiç yakıştırmadım, tamam mı? Direkt şey yapıyorum. Dolap hesabımdan ruju hemen satışa çıkartıyorum. Hatta bu arada şu an dolap hesabımda bir sürü ruj var. Yani sadece ruj değil, makyaj malzemeleri de var, kitaplar da var. Zebramo hesabımda da yine aynı şekilde. Bu tarz ikinci el satış sitelerinden kendimi gerçekten hani yan gelir diyebileceğim bir gelir elde edebiliyorum. Bunu da genelde ya hayvanlara mama falan alarak kullanıyorum ya da gerçekten ihtiyacım varsa kullanıyorum ya da birikime atıyorum. Ve bunların hepsi gerçekten işe yarıyor. Çünkü evimde durup yer kaplayacak ve bana hiçbir şekilde hizmet etmeyecek bir eşyanın evimde durmasına gerek yok. Çünkü eşyalar bana hizmet etmeli. Ben onlara değil. Bir taşınma noktasında ben o eşyaları nasıl taşıyacağım diye kara kara düşünmemeliyim. Ya da işte o kitap sarardığında, tozlandığında onun tozunu ekstradan almak için uğraşmamalıyım. Çünkü artık onun bana verdiği hizmet bitmiş ve o hizmet bittiği noktada ben artık ona hizmet etmeye başlıyorum. Bunun ayrımını anladığınız an hayatınız gerçekten çok daha güzelleşiyor. Dediğim gibi özellikle kitap konularında, işte kıyafet de olabilir bu arada. İkinci el seçeneklerinin her zaman olduğunu bilmek ve ikinci el satabileceğinizi de bilmek çok önemli ve aslında ekonomi açısından da çok sizi rahatlatacak bir şey. Çünkü yani düşünüyorum, ben bir kitabı atıyorum 300 liraya aldıysam zebramo hesabından 150 liraya falan satışa çıkartıyorum. Çünkü yani gerek yok o kadar para vermenize. Öyle düşünüyorum her zaman. Ve bu sizin için de çok iyi olacaktır. İkinci el kitap satışının artması demek, sahafların absürt fiyatlarda kitaplar satmaya çalışmaması demek. İkinci el kitapların satışının artması demek, yayın evlerinin absürt fiyatlarda paralarla kitapları size satmaya uğraşmaması demek. Bunları çözdüğümüz zaman bence gerçekten iyi olacak. Çünkü talep neyse o da arz oluyor. Ve siz daha bilinçli şekilde tüketmeye başladığınızda herhangi bir şeyi, insanlar da bu bilince eriştiğinde Gerçekten farklı oluyor her şey. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman paranızı gerçekten biriktirebileceksiniz ve paranızı biriktirmeyi de geçtim. Paranızı biriktirmek gibi bir hedefiniz yoksa bile elinizdeki parayı en verimli şekilde kullanacaksınız. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Videonun başında da demiştim, sonunda da diyeceğim. Eğer sizin de şöyle bir şey yapabilirsiniz, bu çok işe yarıyor dediğiniz şeyler varsa aşağıya yazarsa çok sevinirim. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için tekrar çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.